Tamam. Hop. Ha, OSSURGAN otu. Bir de partnerlik gitti diye bir muhabbet var ki hangi bakalım gene hangi arkadaşımızın canı sıkıldı. Hemen bakalım. Özledim OSSURGAN otu videosunu ya.
Koşuyor.
Nerede açıktan koşuyor?
Oha.
Kardeşim sen vurursun. Bela okurlar, ben vururum. Toprak atarlar. As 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 bayrakları as as. Halen daha sesim cici mi ya?
Oy.
Hayır.
Değil abi.
E anasını satayım, ne oldu da ses cici? Ya buraya subs modunu alıyorsun, subs moduna girmiyor. Allah Allah, çıldıracağım, kendimi vuracağım şimdi ya. Oğlum subs modu nasıl bozulabiliyor benim chatimde ya? Duygu da uzattı, Efe de uzattı. Arkadaşlar dava heo. Daha ama W'yla Bozguncu Kral, Arda, Mustafa çok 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 teşekkürler.
Ama bir sağdan alıyor, bir üst taraftan alıyor, bir alttan alıyor, bir sol taraftan alıyor. Biraz yavaş hareket ediyor. 92.
Kardeşim benim video daha iyi benim video daha iyi.
واتبدلت لحال وركبت أول موجة
<laughs> Oğlum çok yakışmıyor bu salağa ya.
واتبدلت لحال
Bak.
<laughs> Esmer ya bir de tabii yakışıyor.
Aynen Dubai'ye götüreceğim insan bu olacak.
وركبت أول موجة سكة الأموال أروح لأول واحد احتجت له في سؤال، كسر بخاطري ساعتها ودواني ديت الحال، أعمل معاه الصح أنا.
<laughs>
Bu ne ya? Silahlara bak.
Moda girdiriyor. Lan benim kulaklığın pili bitiyor.
Silah yok ha. Çok kötü.
Sen hangi silah var?
Bende UMP Bizon.
Tamam gel. Gel. Bir tane vereceğim.
Ne?
Al bu. Bu güzel.
Ha.
Bulut.
İyi, iyi. Bendeki iyi ya. İyi, iyi şu an.
Yok yok yok.
Lan bu Nuk şey değil mi?
Bende var. Bende var.
Kendine popülerlik basan. Ondan sonra bir dakika ses gitti. Bekle bekle. Bot basan değil mi bu? <laughs> Ulan bot bastığı kadar keşke oyun oynamayı bilse. Üzülüyorum bu adama. Bu ama bildiğim kadarıyla petrol zengini, metro zengini bir şeymiş ya. Blood.
Evet evet. Petrol şeyi mi?
Anasını satayım.
Arap şeyi mi?
Olmadın ki, olmadın ki, olmadın ki bir petrol zengini Blood bizi bu hayattan kurtarasın. Bu nedir kardeşim ya?
Kardeşim onu senin olman lazım ya.
Çok şu tiple ilgilenmiyorum yani şuradaki. Ersin'e saygım sonsuz. Tabii ki kesinlikle saygım sonsuz Ersin'e ama bu tiple çok ilgilenmiyorum, o yüzden yapacak bir şey yok.
Evet. Ersin oyununu oynamış abi, bir şey yapmamış adam.
Araba Ersin oyunu oynamış tabii ki. Ersin'e saygım sonsuz. Hiçbir şekilde kimseye onunla şey diye, onunla o diye olmak zorunda değil. Herkese saygım sonsuz benim, hiç gram sıkıntı yok. No, no.
Bulalım.
Ha var sana bir sıkıntı. Aynı şekilde kardeşim orada bot bastığın gibi hile bastığın gibi gel burada da kumar oyna biraz Kıbrıs'ta kazansın ya. Vallahi yap yani. Vallahi. Oradan devlet mevlet falan bir şekilde gidiyor zaten bu halka para. Sıkıntı yok.
Montajcının elinde şimdi bunlar nasıl değerlenir bir şey söyleyeyim mi sana?
Enayi parası
Hapşırdım, geğirdim, en son bir de şuraya sıçarsam 2 milyon video.
Hepsi klasik oynuyor.
Yeni modlar
La dur.
Oy. Oğlum nasıl Cihan'ın böyle bir şansı oldu lan şimdi? İmkansız, Cihan'ın şu arabanın kaputuna çarpıp düşmesi lazımdı. Bak o kadar diyorum.
Şanssızlıktan doğan şans abi bu.
Aynen aynen, şanssızlıktan doğan bir şans abi bu.
Aman Allah'ım, TikTokçu hadi bakayım lan, oğlum arabaya binecektim lan.
Oğlum, kimdi o 4 numara?
<laughs> Ben.
Cihan.
Geliyorum ağzına. Geliyorum ağzına geliyorum.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Çok iyi.
Bana Rezon hiçbir şey yapamaz. Bana Rezon hiçbir şey yapamaz.
Bunda değil, bunda gelmiyordu. Bunu gel. Tamam, olur olur olur.
Olsun olsun olsun.
Gel, olta geldi.
Geldi.
Ya geldi.
Ya doğru düzgün bir şeyler çıkarmadık ki daha. Dur ya dur.
Kardeşim sen niye bana gelmedin ya Bulat'cığım? Çıkartalım sana bir 50 tane parça 20 bin UC'ye.
Oğlum ben ne bileyim, sana verseydim keşke ya. Ama ben yine iyiyim, 45K'ya 4 seviye iyi bence. Gerçi Emir'e 24K'ya 3 seviye yaptık anasını satayım ya. Bir canım sıkıldı.
Ben şuradan iyi bir profiline gireyim de. Şaheserimize bir bakalım şuradan Emir. Aman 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 aman. Emir kardeşim kaç bin? 24 bin UC'yim bu. Bir de 3-4 tane daha kıyafet var değil mi? Paraşüt, çanta falan her bir şey var. Öyle hatırlıyorum. Değil mi? Değil mi Emir'cim? Öyle hatırlıyorum. Ben yani.
Var var abi, o kırmızılar falan.
Seviyor ya bu. Emir bu hayatı sevenlerden arkadaşlar. Ben bir Emir gibi sevemedim bu hayatı.
Ya kardeşim daha bir dakika ya. Kuzgun kardeşimizin daha kuzgun güllerin üstüne düşmüş.
Geldim abi.
Affedersin osursak orada aa ne biçim osuruk yazıyorlar. O tayfa.
Takma kafaya.
İlan abi olmasa ben biliyorum onlara diyeceğimi de.
Sal baba, sıkıntı yok.
Hocam salıyor muyuz kesin?
Sıkıntı yok baba. Olur mu öyle şeyler?
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Oha! Baker'ı niye vurdum ben de bilmiyorum. <laughs> Bunu iyi ayarladı ya. Partnerlik bir tık gitmiş olabilir. Bu arada Baker abi, ben o an içeri gittiydim. Tony şey yaptı, vurdu seni. Ben şey yapmadım ya.
Biriniz de tek yiyin ya. Olmadı. Vurdum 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 vurdum. Vurdum vurdum.
Oy.
Allah tamam, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Oy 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 oy.
Gel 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 gel, vurdum.
Lan ölüyor sandım
Vurdum be. Tamam. Başardık.
Heyecan yok oğlum.
Şöyle bir şey söyleyeyim mi? Düz giderken çok rahat vuruyorsun ama. Burada biraz sol sağ yapmışlar ama dümdüz giderken mermi mükemmel gidiyor şeydeyken.
Allah'ım bunu Türkler için yaptım arkadaşlar.
Aa Ufuk sen ne arabayı bayıldı?
Çıkamam.
Lan camdan Kanka ne yapıyorsun Sait Allah aşkına gider misin?
Sait ne yapıyorsun? Tamam aldım ben Sait'i.
Gel buraya gel buraya gel buraya gel. Sürün içeri.
Gel kaldırın gel.
Oğlum az daha ölüyorduk lan.
Ne oluyor lan ona?
Aynen. Zaten bu.
Ne?
Bile bile yandı yüreğim.
Bak ama.
Baktı. Ama hemen arkadan lootlanma.
10 santim lan burası.
Abi vallahi kaşındı. Vallahi kendi kaşındı.
Sait ne kadar naziksin.
Olabilirim ya.
Gel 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 gel. Geldi sıkam spreyim hocam, arkasındaki AVM miydi onun? Vallahi AVM gibi bir şeydi. Selamünaleyküm, sen de mi geleceksin? Gel gel kurban gel. Gel kurban oldum gel. Gel de seni bir sprey manyağı yapayım. Çık ama kapış. Arkadaşını kurtaramazsın, gitti artık o. Lan nereye gidiyorsun?
Oha.
Manyak, öyle bir taktik mi var?
Oha. Kafayı yemişler. Can öldü diyenler.
Çok açıktan rushlıyor lan.
Lan oğlum Can sen onlara niye sıkıyorsun? Aa, sıkmasa durmuyorlar galiba.
Durdu kanka, atladı ya.
Ha. Ulan. Aga be.
Hayattaki şansıma tüküreyim. Ben bir yere böyle adım atıyorum, pat birileri oradan bir arkadan bir önden ya. Bu nedir ya?
Yalnız 3x'im yok, onu biraz tiltim ha. Haberiniz olsun da. Oo.
Oha.
Bir de lootlamaya geliyor şerefsiz ya.
Bak izle abi, hareketi izle.
Oğlum ben yapamam, oğlum canıma bak.
Abi sen bundan niye vuruyorsun?
Bildiğiniz gibi oyunumuza bu şey geldi. Blood Pet. Ne lan bunun adı? Kuzgun. Ne bu?
Blood Rapper kardeşim.
Blood Rapper gelmedi kardeşim. <laughs>
Çok iyi olmuş lan.
Vural üzül. Sen kimsin ya? Atlıyor bootcamp'e ölüyor. Bak bootcamp öyle oynanmaz ama böyle oynanır. İzle bu videoyu. Bak iyi izle şimdi. Alihan burayı kes.
Burayı koyma.
<laughs>
Vural üzül değil.
Uyandı.
Canım.
Abi açtı adam ya.
Nasıl oldu lan? Adam direkt bitirmiyor. Ersin tek sene oynama bence.
Ah!
Çok kötü bir şans.
Aa lan öldü.
Aa! Çok iyi bir şans.
Alan öldü aynen, vurdum alan öldü.
İşte bu kadar. İşte bu kadar. Anlıyor musun? İşte bu kadar.
Ha siktir.
Aleyküm selam.
Oğlum.
İşte bu kadar. İşte bu kadar. Anlıyor musun? İşte bu kadar.
Çok iyi lan. Alfa pusucu alfa.
Aleyküm selam.
Değil mi? Helal. Diğeri nerede?
Oo, bunda kit var.
Uy, uy, uy.
Seviye gelişken öyle oluyor ya.
Kit alırım, kit alırım, kit alırım, kit alırım. Kolu çarpıldı.
Cyberpunk'a dönüyor oyun anasını satayım. Özel sandık geldi ha. Zamanında 5000 uca bastıydım. Hiçbirini çıkartamadıydım. Vay be. Aptal yeğiz işte. PUBG kanalındaki ilk kutu açılım videosu olacak. Arkadaşlar eskiler eskide kaldı ama güzel kaldılar. Oradan beri buraya takip eden izleyicilere selam olsun. Buradan Azerbaycan'a da selam olsun. Olt'tan Azerbaycan'a, Olt'tan Türkiye'ye de selam olsun. Herkese selam olsun.
Türkiye'den Azerbaycan'a da selamlar abi.
Verdik ya. <laughs> Aptal Sasuke ya. Bak gene beyni bayağı stile bak bir sinirlendirdi beni. O ne lan? Verdik ya.
Abi, Royal Pass abi, Doç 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 abi, Doç abi, Royal Pass abi, Doç abi, Royal Pass abi, Doç abi, Royal Pass abi.
Sinirlerim bozuldu bir dakika.
Aa üstte benzin var abi, alayım.
Adam olmasın. Patlamış kendisi. Ah! Oh my goodness man. Ben neredeyim ya? Oo.
Kim yaptı?
Beyler. Küçücüğüm ben ha. Yer, bak şu an yok oldum mesela. Yerin altına girdim.
Araca bin abi. T'ye geliyor mu abi?
Surprise!
Ha!
Oğlum niye pikliyorsunuz? Zaten bayıldım. Furkan sen kaldın.
Bunu izlediydik ya.
Oğlum minnacığım ya.
Başka bir Yasin'de izledik galiba.
Tamam.
Hayır. Aa, Ali abi içine bak. Aa, benim yok bundan. Aa, bir de taşak geçiyor benimle. Yavşağa bak. Aa.
Beğendim abi.
Aa. Hayır. Bilmiyordum. Ne olurdu bunlar be ya. Dava. Ya dörtte basmazsın bu oğlum.
Şimdi bir dakika. Benim anlamadığım bazı şeyler var arkadaşlar.
Haberim yok. Vallahi haberim yok.
Bunlar da mı var? Oraya Allah Allah L S ve haydi hurra hurra L S.
Eksi biri var.
Allah tamam, daha söz oynatmamız var arkadaşlar, bir dakika.
Tam mal olmuş ya var ya da. Araplara yaptığımı düşünsene bunu. Araplar çıldırır ha. Nereden lan Araplar? Nereden? Aha. Aha. Alıyorum. Hı. Var burada bir şey. Lan! <laughs> Hatırlıyorum. Oyunu almışlardı piçler. Bir dakika, bir dakika. Dur dur dur. Lan. Bak bir sinirim bozuldu gene şu an.
Ben beğendim abi. O atlayışı başarılı bir atlayış.
Arkadaşlar bakın, bu duyguyu hayatınız boyunca anlamayacaksınız. Burada düşüp ölmek falan hiç koymuyorum ona. Güzel başladığınız bir oyunda arka arkaya fightlar dönüyor ve günde 2 tane video atmanız gerekiyor. Tam o an diyorsunuz ki yes. Yes.
Tam bu anda abi aha öldüm ana.
Diyorsunuz ki tamam, bir tane videoyu çok güzel başlattım.
<laughs>
Bu video olursa bir tane videodan kurtuldum diye video çekmeye gideceğim diye diğer planları yapmaya başlıyorsun.
Video bitti.
Ondan sonra götünüze giriyor.
Abi sen böyle ölünce çok eğleniyorum ben nedense ya. Vallahi abi senlik değil abi.
Komik mi lan amına koyduğum. 3 aydır video atmıyorsun. 5 aydır kanalına. Piçe bak ya.
Burada öleceğim video bitiyor mu peki?
Arkadaşlar bu arada gerçekten unuttum. Saatin farkına varmadım. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız. Bayramınız hepimizin kutlu olsun. Zaten yarınla ilgili bunlar bir şeyler girilir kanallara. Tatlı tatlı. Abi bugün 23 saniye Sasuke Hoca atma yok mu? Bak Sasuke bunu alsın.
Bu arada var kafada bir şey de ben size anlatacağım birazdan.
Like be. Çıkmadan. Ağzına tüküreyim. <laughs> Kesin atmadan çıktım.
Vay, OSSURGAN OTU güzel bağlamış. Güzel bağlamış. Çıkmadan like atmadım. Like atmadım. Çıkarken attım abi. Nasıl cümle kurdum ama? Çıkmadan like atmadım, çıkarken attım. Anladın mı?
Çık. Oy, ben anladım abi.
Anladın?
İnce abi.
Anladım.
Başarılı.
Diğerini izlemeyelim artık.
Sıkıntı.
Bu güzel oldu. Bu güzel oldu. Güzel oldu, güzel oldu bu. Güzel oldu.